Galatasaray'dan dört dörtlük transfer operasyonu. Cimbom'a yıldız yağacak. Süper Lig'de lider durumda bulunan Galatasaray'da transfer hareketliliği sürüyor. Kadrosunu güçlendirmek için düğmeye basan sarı kırmızılı ekip dört yıldız futbolcuyu transfer etmek için girişimlere başladı. İşte Galatasaray taraftarını heyecanlandıracak o dört yıldız futbolcu. Sarı kırmızılı kulübün ara transferdeki büyük bombası Paulo Dybala'da ise yeni gelişmeler yaşanıyor. Cimbom geçen hafta İstanbul'a gelen Arjantinli forvetin menajeriyle olumlu geçen bir toplantı yaptı. Galatasaray otuz bir yaşındaki Dybala'nın detaylı sağlık raporlarını incelerken dün İtalyan medyası yıldız futbolcunun Roma'da kalmaya karar verdiğini iddia etti. Okan Buruk ve Abdullah Kavukçu hem Roma ile hem de futbolcunun menajeriyle görüşerek transfere olumlu veya olumsuz noktayı koymak istiyor. Nelson'un yerine iki aday. Galatasaray'ın Fransa'daki ikinci durağı Paris olacak. Danimarkalı stoper Nelson'la yolları ayırmaya hazırlanan Cimbom, bu futbolcunun yerine öncelikle Skriniar'ı düşünüyor. Buruk ve Kavukçu, P S G ile masaya oturup transferi tamamlamayı hedefliyor. İkili ayrıca B planı olan ve Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Manchester United'lı Harry Maguire için İngiltere'ye gidecek. Buruk onu çok istiyor. Habere göre Okan Buruk, Abdullah Kavukçu ikilisi önce Gürcü santrfor Georges Mikautadze için Lyon'la görüşüp transferi bitirmeye çalışacak. Gerektiğinde yedek kalmayı sorun etmeyecek bir golcü isteyen Okan Buruk, yirmi dört yaşındaki Mikautadze'yi bizzat ikna etmeye çalışacak. Rashford gelişmesi. Victor Osimhen transferiyle büyük bir sükse yapan Galatasaray, Manchester United'ın yıldızı Marcus Rashford için de düğmeye bastı. Aslan'ın İngiliz golcüyle ilgili planı da ortaya çıktı. Kiralamak için düğmeye basıldı. Sarı Kırmızılı Kulübün Ocak ayında Rashford'u kiralamak için düğmeye bastığı iddia edildi. Aslan'ın yakın zamanda Manchester United ve İngiliz futbolcu ile temasa geçeceği bildirildi. Manchester United'ın Rashford'u İngiltere'den bir kulübe kiralamak istemediği aktarıldı. Bu yüzden Galatasaray'ın Ocak ayında Rashford transferinde elinin güçlü olacağı gelen bilgiler arasında.